Ayrıca Saadet Partisi'nin Mehmet Kahraman gibi, yani evet. Erbakan Hoca rahmetlinin en yakında bulunmuş isimlerden alın hep isim. Hepsinin söyleyecek sözü var. AK Parti'ye söyleyecek sözü var. Çünkü Tayyip Erdoğan yanındaki bir çıkar çevresiyle Erbakan hocamızın ta bin dokuz yüz altmışlardan başlayan, ondan önce de çileli bir neslin, bizim babalarımızın neslinin bütün emeğinin üstüne oturdu ve Müslüman imajını, efendim Türkiye'deki genel e, olarak inananların imajını yerle bir etti. Şimdi bizim soracak hesabımız var, söyleyecek sözümüz var. Şimdi bundan sonra her oturumda bu arkadaşlarımız çıkacaklar ve konuşacaklar. Kim adına konuşacaklar? Tek parti döneminde o şartlarda bir şekilde yeni nesil yetişsin diye çaba sarf edenler adına. bin dokuz yüz ellilerde ezan e, aslına dönsün diye çaba sarf edenlerden tutun, bin dokuz yüz altmışlarda işte Erbakan Hoca'yla başlayan hareket, alın bir döneme kadar. Bütün o çile, çile diye söylene söylene neslinin üzerine konformist bir tipi oturtan, saraylarda yaşayan, hiçbir çile çekmeyen, dört beş maaş alan, ihalelere girmek, girerek rant elde etmekten başka siyasete bir anlam yüklemeyen ama bol slogan atan bir AK Parti'den soracak, alacak hesabımız var bizim. Şahsi hesaplarımız değil bunlar.
Ben değil, evet.
Bunlar millet adına hesaplarımız. Şimdi bir Cumhuriyet Halk Partili için bu dille konuşmak karşı tarafta etki yapmaz. İyi Partili birisi için kısmen etki yapar, belki ortak geçmiş birçok şey olabilir. H D P'nin zaten böyle bir etki alanı, o anlamda bir ortak payda. Ama şimdi söyleyecek sözü var bu arkadaşların. Ben bu kararı alırken, bu fedakarlığı yaparken arkadaşlarımızın bu söyleyecek sözünün önünü açmak için bunu yaptık ve çok doğru yaptığımıza inanıyorum. Bugün söyleyecek sözü olanların parlamentoda olduğu bir günün başlangıcıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İYİ Parti'nin, diğer parti hepsinin söyleyecek sözü var ama buradaki söz farklı bir söz.
Evet.